Evet bakalım, sonunda Luna ve Güneş'in yemekleri hazır. Ay gerçekten de karnım o kadar acıktı ki. Ve bugün hava gerçekten çok güzel. Melekler alemini o kadar çok seviyorum ki. Burada yaşamaktan gerçekten de çok memnunum. Acaba Luna ne yapıyor? Gideyim Luna'yı yemeğe çağırayım. Luna kızım, ne yapıyorsun bakalım?
Aa anne sen mi geldin? Hoş geldin bakalım. Ne yapayım? Burada melek belgeseli izliyordum. Sen neler yapıyorsun bakalım?
Melek belgeselimi izliyordun. İyi, ben de sizlere çok güzel bir yemek hazırladım. Hadi gel Güneş'in yanına gidelim ve sonra da hep birlikte çok güzel bir yemek yiyelim.
Aa olur. Çok güzel oldu hem de. Hadi gidelim bakalım güneşin yanına. Yaşasın. Acaba güneş ne yapıyor? Kesin yine bir yayamazlık yapıyordur değil mi anne?
Evet, Luna gerçekten çok hareketli bir kız Güneş. Gel bakalım yanıma. Güneş, ne yapıyorsun kızım? Ne yapıyorsun bakalım orada?
Aa, annem gelmiş. Dur sana kapıyı açıyorum. Ne yapayım? Ben de burada çizgi film izliyordum. <laughs> Baksana anne, bu çizgi film gerçekten de çok eğlenceli.
Evet, çok güzelmiş. Hadi gelin bakalım, artık üçümüz birlikte yemek yiyeceğiz. Hadi benim evime gelin.
Ben aç değilim. Bugün gerçekten çok sıkıcı bir gün. Hiçbir macera yok mu acaba ya? Ben çok sıkılıyorum.
Önce yemeğini ye, sonra istersen bir şeyler yapabiliriz. Mesela bulutların üstünde kahve içmeye gidebiliriz. Ne dersin?
Hayır istemiyorum. Daha eğlenceli bir şeyler.
Ya bence kahve içmek gerçekten eğlenceli bir aktivite. Aynı zamanda da kitap okuyoruz. Ne dersin? Hadi gel bakalım buraya gidiyoruz.
Ya bıraksana beni. Ya bıraksana ya. Melek kızım bırak beni dedim. Luna bırak dedim.
<laughs> Bırakmayacağım çünkü sen de yemeğini yemelisin. Hadi gel bakalım. Annem burada bize yemek hazırlamış.
<laughs> Kızlar durun bakalım, kavga edip durmayın. Hadi burada çok güzel yemekler var.
Vay canına. Gerçekten de yemekler çok güzelmiş. Ama önce Luna'ya şöyle bir tane vurmak istiyorum. Çünkü beni sinir ediyor.
Hey dur, uyup durma sana bana. Ya niye böyle çocuk çocuk hareketler yapıyorsun?
Çünkü ben bir çocuğum. <laughs> Neyse ben sıkıldım, yemek de yemeyeceğim. Ben artık gidiyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Hey dur ne? Daha yemek yemedik.
Hey bakalım dursana Güneş. Of, olamaz, Luna gitti. Neyse hadi gel biz seninle yiyelim. Ben sonra ona yediririm.
Tamamdır anneciğim, hadi gidelim ve yiyelim o zaman. Karnım gerçekten de çok aç ve hamburgere bayılayım.
<laughs> Hadi bakalım sen hamburgerini, ben de tavuğumu yiyeyim o sırada.
Of of çok sıkıldım. Yemek yemek istemiyorum mesela. Bugün hiç macera yok. Ha, bir dakika ya. Bu yaşı da ne yaşı? Aa, bir dakika. Aa, bu da ne? Zıplatıyor bu. Vay canına. Aa, bu çok eğlenceli. Ama bu nasıl olur? Melekler aleminde böyle bir yer olduğunu bilseydim kesin daha önce görürdüm. Bu çok garip. Şimdi hemen gidip anneme haber vermem lazım. Vay canına. Anne, Luna buraya bakın. Anne, Luna size diyorum buraya bakın. Hemen benimle gelmelisiniz.
Ya ne oldu yine? Acaba hangi akılsız fikrinle geldin? Yine sıkıldın, zıptırı zıptırı sürekli bir şeyler yapacaksın, öyle değil mi?
Hayır bir kere öyle bir şeyler yapmayacağım. Bir bulut buldum. Anne, Luna inanmıyor. Bak sen gel.
Geldim. Vay canına, bu da ne böyle?
Ben de onu anlamadım. İnanamıyorum. Vay canına.
Aa, ben bunun ne olduğunu biliyorum galiba. Bir kitapta okumuştum anneciğim. Eğer bu bulutları geçersen üstüne bir parkur çıkıyormuş. Ve parkurun altında çok güzel bir sandık olduğu söyleniliyormuş. Ne olur gidelim anne.
Vay canına, maceralarla dolu bir yolculuk. Lütfen gidelim anneciğim. Ne olursun, ne olursun.
İyi tamam gidelim ama umarım tehlikeli değildir kızlar. Ne olursa olsun beni takip edeceksiniz ama, tamam mı? Vay canına, bu bulut sayesinde gerçekten de zıplıyoruz. Bu çok garip. Hadi gidelim bakalım. İşte bu, buradan geçmeyi başardım.
Aa, ben de geçmeyi başardım. Hadi anneciğim geç bakalım.
Tamamdır kızlar, geçiyorum. Hadi gelin bakalım buraya benimle birlikte. Şimdi buradan karşıya geçmemiz lazım. Ve işte karşıdayım. Hadi benimle birlikte gelin. Tamamdır, burayı da yaptım. Daha fazla hızlı olmamız lazım. Çünkü gerçekten ben de merak ediyorum. Acaba karşımıza neler çıkacak? Burası inanılmaz bir yer. Şöyle. Aa, bir dakika ya. O da ne? O bir kapı. Güneş, Luna, görüyor musunuz?
Vay canına. İşte dediği ki Luna'nın dediği doğruymuş anne. Görüyor musun?
Evet, efsaneye göre bu yanın altında geçitleri geçebilirsek eğer sandık çıkıyormuş karşımıza. Ve sandığın içinde inanılmaz güzel şeyler oluyormuş. Hadi bir an önce gidelim, çok heyecanlıyım.
Tamamdır, hadi gidelim o zaman. Gerçekten ben de heyecanlandım. Ama sanırım kapıyı geçebilmek için burada bir tane soru var. Hemen geldim şu şekilde. Evet, işte burada bir soru var. 6 artı 6'yı soruyor.
Hayatta yapamam, ben bilmem. Benim işim macera. Akılsızım ben bu konularda. He, Luna yapsın.
Her zaman bana yaptırmak zorunda mısın? Zaten Melekler Okulu'nda verilen ödevleri de bana yaptırıyorsun.
Ben de senin parkurlarda geçmene yardım ediyorum akılsız.
Hey hey, kavga etmeyin. Hadi o zaman Luna. 6 artı 6 kaç yapar söyle bakalım.
Düşünüyorum, düşünüyorum. 12 yapar. Cevap 12 olmalı anneciğim.
Tamamdır bakalım. O zaman yazıyorum bakalım. Yazıyorum o zaman. Bakalım doğru mu? Aa, aferin Luna sana. Cevap doğru.
Aferin kedi olayı, bir fare tuttun.
Ben meleğim, kedi değilim ve sen akılsızsın, tamam mı?
Hey, kavga etmeyin. Başka ne sormuş? 5 çarpı 2. Hadi bakalım bu sefer sen söyle Güneş.
İyi tamam söylüyorum. 5 çarpı 2 52 eder. Bak orada 5 var ve 2 var.
<laughs> Sen gerçekten de akılsızsın.
Hadi o zaman benim arkadaşlarım yapsın. Arkadaşlar sizce 5 çarpı 2 kaç yapar, yorumlara yazın. Sizler sayesinde şifreye ulaşalım. Luna bakar mısın herkes yorumlarda ne yazmış?
Hemen bakıyorum. 10, 10, 10, 10. Evet, herkes doğru cevap vermiş. Gerçekten çok zekiler. Güneş gibi akılsız değiller.
Sus dedim sana, sus bakalım.
Tamam, hadi burayı da geçiyorum. Şöyle 10 yazalım. Aa, evet gerçekten de doğru cevabı vermişler. Aa, ama burada başka bir soru var. 7 eksi 5.
Tamam, bunu ben yapacağım. Çekil şuradan Luna. B 7 eksi 5 söylüyorum. Söylüyorum. 75 eder 75.
<laughs> Sen yapma, tamam mı? Sen sadece parkuru yap. Başka konularda iyi değilsin zaten.
Tamamdır, o zaman bunu ben yapacağım. 7'den 5 çıktığı zaman elbette ki 2 kalır Güneş'im, tamam mı?
Aa, tamam ama yaz bakalım doğru muymuş?
Hemen yazıyorum. Şöyle yazalım bakalım ve evet işte geçmeyi başardık. Şimdi 12 eksi 5 oluyor. Hadi Lunacığım bunun cevabını da sen ver.
Bu benim için gerçekten de çocuk oyuncağı. 12 eksi 5 elbette ki 7 yapar.
Tamamdır, o zaman yazıyoruz bakalım 7 mi yapıyormuş? Aa, evet. Hadi arkadaşlar sıra sizde. 3 çarpı 3 kaç eder? Böyle sırayla yapmış olacağız. Yorumlara yazın bakalım. Kesin siz bunun cevabını biliyorsunuz. Hadi bakalım Güneş'cim bu sefer sen kontrol et. Yorumlarda ne yazmışlar?
Hemen bakıyorum. Ahmet 9 yazmış, Mehmet 9 yazmış, Selin de 9 yazmış. Aa, herkes doğru cevabı vermiş sanırım. Herkes aynı şey dediğine göre. Luna, doğru mu cevap?
Elbette ki doğru. <laughs>
Yaşasın. Tamamdır o zaman. Cevabı giriyorum ve evet doğru cevabı vermişler. Hadi kavga edip itişip kakışıp durmayın.
Ya burada kaldım, burada. Hah, açtım. Ya Güneş, niye yüzüme kapıyı kapatıyorsun sen? Akılsız mısın sen?
Ha, kapattım. Neyse şimdi ben okuyacağım. 15 eksi 5 35 yapar bak. Sen misin akılsız? Ben cevabı doğru bildim.
Tamam anneciğim, ne olur 35 yazar mısın yani? Lütfen yaz, tamam mı?
İyi tamam yazıyorum. O zaman bakalım Güneş 35 diyorsa kapıyı açmaya çalışıyorum. Ama maalesef açılmıyor. Şöyle tekrar deneyeyim. 35 ve yazıyoruz. Maalesef hiçbir şekilde açılmıyor.
Olamaz ya, olamaz. Demek ki yanlışmış. O zaman anne, arkadaşlarımıza sor, onlar bize yardım eder.
İyi tamam soruyorum. Hadi arkadaşlar bize yardım edin Luna, Güneş ve bana. 15 eksi 5 sizce kaç yapar? Hadi yorumlara yazın. Lunacığım yorumlara bakar mısın rica etsem?
Elbette ki bakıyorum hemen. Herkes 10 olduğunu söylemiş. 10'muş cevap.
İyi tamam o zaman. O zaman yazıyorum bakalım şöyle. Evet cevap 10. Teşekkür ederiz arkadaşlar bizi yarı yolda bırakmadığınız için. Aa, bu sanırım çok basit. Bence bunu Güneş yapabilir. Ne dersin Luna?
Bence de kesin yapar yani. Bunu da yapamıyorsa artık yani yuh yuh deyim ben.
Tamam yapacağım. 1 artı 1 tabii ki de 11 eder 11.
Luna, Güneş ciddi olamazsın. Bak okula da gidiyorsun. Hani sınavların yüzdü?
Tamam şaka yaptım. Cevap 2 2 eder.
Ay bir an korktum bilemeyecek diye anne. Yani o kadar da akılsız olamazsın çünkü, değil mi?
Ya sen Sus artık, tamam mı? Sen git bir de maceralarda gör beni. Ben maceracı bir kızım.
Tamamdır, hadi o zaman yazıyorum. Cevap 2 ve işte bu. Bunu da geçtiğimize göre 5 eksi 3. Sanırım bunu tekrardan arkadaşlarımıza sormamız gerekiyor. Çünkü benim çıkartma tablom çok kötü.
Tamam, ben sordum bile. Şöyle telefonuma bakıyorum. Ah, herkes cevabın 2 olduğunu yazmış.
Teşekkürler arkadaşlar. Doğru cevap.
Tamamdır, o zaman yazalım bakalım. 2 miymiş ve işte bu. Hadi gelin bakalım. 13 eksi 3. Sanırım bunu ben yapabilirim. Ne dersiniz kızlar?
Oluyor anne, bunu sen yap.
Tamamdır anneciğim, bunu sen yap.
Tamamdır bakalım. O zaman yapıyorum. 13 eksi 3 elbette ki 10 eder diyoruz ve evet geçiyoruz. İşte bu. 5 artı 14. Hadi Luna, bunu sen yap, tamam mı? Buranın en zekisi olarak.
Elbette ki yapayım. Tabii ki yapıyorum. 14 ve 14 artı 5 19 eder anneciğim.
Tamamdır bakalım, o zaman yorumlara tekrardan buradan yazıyoruz ve işte bu. Hadi bakalım kızlar, çok az kaldı. Arkadaşlar sizler de bana yardım edin lütfen. Bir an önce ulaşmamız gerekiyor ödüllerimize. Hadi gelin bakalım, 20 eksi 5. Hadi arkadaşlar, 20 eksin cevabını herkes yorumlarda yazsın. Bakıyor musun Güneş?
Evet anneciğim, bakıyorum ve herkes cevabın 15 olduğunu söylemiş.
Harika. O zaman kesin 15'tir. Şöyle yazalım ve evet yine başardık. Hadi bakalım. Aa, vay canına, orada değişik bir şey bekliyor bizi. Ay gerçekten de çok heyecanlıyım.
Ben de çok heyecanlıyım. Bu yayı sadece kitaplardan okumuştum.
2 saattir bakıyorum. Bakıyorum ama yok ya, ben bunu yapamam. 15 eksi 7.
Bence yapabilirsin Güneş, tamam mı? Sen zeki bir kızsın. Hadi arkadaşlar, herkes Güneş'e destek mesajları için hadi Güneş yapabilirsin yazsın. Bunu yapabilirsin, tamam mı?
İyi tamam, yapıyorum. Acaba kaç? Sanırım 8. 8 olabilir mi?
Yazıyorum bakalım. 8 miymiş? İşte bu, yapabildin.
Yaşasın.
Vay canına, inanamıyorum. Bu da ne böyle? Anne, hemen sandığın içine bakmalısın.
Tamam, bakıyorum hemen. <gasps> Vay canına, bunlar da ne? Bunlar çok büyük ödüller. İnanamıyorum. Ha, o da ne?
Bak inanamıyorum. Ya ne yapıyorsun sen? Beni donduracaksın. Yapma şunu, kes şunu. Aa, sen ne yaptın?
<laughs> Şuna bak sen anne, nasıl da dondurdum.
Seni şimdi mahvedeyim de gör. Bu kılıçla sana vuracağım. Hey hey hey. Aa, o nasıl da vurdum ama.
Olamaz, ne yaptın sen?
Kızlar durun, yavaş olun bakalım. Aa, vay canına, bunlar gerçekten inanılmaz. Aa, durun, sizi dondurmak istemiyorum. O yüzden şuraya doğru yapalım. Hey, sakin olun.
Şimdi onu patlatacağım. Gel bakalım buraya, patlatıyorum.
Ya bırak dedim beni, bırak seni akılsız. Ha, neyse ben de buradaki ödülleri alayım. Aa, olamaz. Ya gel buraya, gel buraya, seni mahvedeceğim.
Kızlar bir sakin olun artık, tamam durun bakalım. Başka neler varmış? Gerçekten inanılmaz iyi ödüller. Şunlara bakın arkadaşlar. İnanamıyorum, bir sürü elmas çıktı. Bu elmaslarla ne yapacaksınız kızlar?
Ben kendime bolca kitap alacağım.
Ben de kendime kocaman bir bisiklet alacağım. Sonra da atlı kayınca alacağım.
<laughs> Tamamdır o zaman. Acaba ben kendime ne alsam? Yorumlarda yazalım arkadaşlar. Sizce kendime bu kadar parayla ne almalıyım? Sizin acaba bu kadar elmasınız olsa ne alırdınız? Yorumlara yazın. O zaman ben de bir tane size vuruyorum ve sana vuruyorum. Al bakalım. <laughs>
Al o zaman anne sana, biz de sana vuruyoruz. Hadi Güneş saldır anneme.
Aa, al bakalım, al bakalım.
Hey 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 çocuklar durun bakalım. Tamamdır. Ya ben de o zaman sizi patlatırım, tamam mı? Al bakalım sen de şöyle. <laughs> Neyse bakalım canım ailem. Bizler de bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum ve ekranda iki tane video çıktı. Haydi bakalım canım ailem. Güneşle Luna bir an önce burayı patlatmadan o ekrandaki videoları tıklamayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.